Merhabalar çocuklar. Şu anda Asel içeride ve yatıyor. Ve içeride doktor malzemeleri var. Asel bu günlerde çok şeker yiyor ve ben de ona şaka yapmak istiyorum. Evet, hadi gidelim. Aa, merhaba Asel. Ben doktorum, biliyor musun? Bak, doktor kartım burada.
A.
Seni kontrol edeyim mi?
Ayı.
Edeyim edeyim.
Tamam.
Hemen stetoskopumu takayım. Bakayım kalbine. Kalk bakalım, sırtını dön. Sırtını dön bana.
Kötü.
Dön bakalım. Ih yap. Ih. Öksür. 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 Şimdi nefes al ver. Nefes al. Ver. Yap bakayım. Hmm, Asel, kalp atışın hiç iyi değil.
No.
Şimdi birazcık da dişlerine bakalım. Dişlerine bakalım. Aa yap bakalım. Hemen dişlerine bakalım. Aa Asel, şakadan çürümüşler. Aslında çürümemişler arkadaşlar. Asel çok şeker yedi. Bir daha şeker yemesin diye yapıyorum. Asel çürümüşler. Hii. Dişlerin ağrıyacak artık hep. Asel, artık hep dişlerin ağrıyacak.
A.
Bir daha bakayım. Aç bakalım. Bakın. Asel her gün dişlerini fırçalıyor arkadaşlar. Siz de fırçalıyor musunuz? Asel duymasın. Aslında hiç çürük yok. Ama ben ona çürük var diyorum. Asel, bir sürü çürüğüm var. Çok şeker yedin, ondan mı acaba? Hey, ne yapacağız? Kendini halsiz hissediyor musun?
Evet.
Yorgun hissediyor musun?
Evet.
Miden bulanıyor mu?
Evet.
Dişlerin ağrıyor mu?
Evet.
Hii! Sen o zaman şeker yemekten böyle oldun.
Evet.
Çok şeker yersen dişlerin ağrır. Sen şimdi sana iğne yapmam lazım.
Hayır.
Hayır, yapacağız. Getir bakalım kolunu.
Ay yine do da do do.
Çok mu acıyor?
Do.
Ay çok mu acıyor Asel?
Do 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 do.
Asel, ben bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bunların hepsi oyuncaktı. Ben sana şaka yaptım.
Çok şeker yediğin için yaptım. Çok şeker yememeliyiz değil mi?
Ayo.
Çok, her şeyin fazlası zarardır çünkü Asel.
Evet.
Her şeyin fazlası zarardır. Değil mi? Bir daha çok şeker yeme, tamam mı?
Evet.
Anlaştık mı?
Açıcı.
Doktor malzemelerini çok beğendim.
Evet.
Sen bundan oyuncak olduğunu unuttun mu?
Kutudu.
<laughs> Hasta gibi davranıyorsun bir de sen de bana şaka yaptın.
Kadar.
Korktum yani dedim, Allah Allah gerçekten mi hasta? O zaman bay bay yap. Bay bay.
Baba.